Sanki.
Şimdi e, Türkiye Birleşmiş Milletler'in reformu konusunda bazı e, açıklamalar yapmaya başlamışken başlandığı başladığında ve e, bu konuda bazı girişimlerin gerekliliği konusunda e, bir siyaset dış politika izlemeye başladığında dünyadaki problemlerin artık mevcut uluslararası sistemle, özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan sistemle çözülemeyeceğini, daha farklı ülkeleri içeren daha kapsayıcı bir sistemin aslında bundan sonra sorunları çözebileceği inancıyla aslında bu süreci başlatmıştı. Bir yönüyle bir engelleyici diplomasi girişimiydi. Bundan sonraki krizleri tek başına kimse çözemeyecek ve Birleşmiş Milletler, özellikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin içinde bulunduğu durum nedeniyle de bu sorunlar daha kangrenleşecek. Geldiğimiz noktada şunu görüyoruz, sorunlar kangrenleşti. Özellikle son dört beş senedir Suriye'deki yaşanan kriz ve bu Suriye'deki yaşanan krizin ortaya çıkardığı insani dram aslında meseleyi içinden çıkılmaz bir hale getirdi. Son bundan şimdi üç hafta oldu. üç haftalık süreçteki Arakan'daki, Myanmar'daki kriz de aslında Birleşmiş Milletler'in ne kadar e, mevcut şekliyle anlamsızlaşmaya başladığını gösterdi. Ve e, mevcut sistemde e, Birleşmiş Milletler'den başka bir örgüt yok bu sorunlarla çözülecek, ama mevcut yapısıyla da Birleşmiş Milletler bu sorunları çözmekte oldukça yetersiz kalıyor. Yani sadece geçen hafta e, Arakan meselesinde Birleşmiş Milletler'in yaptığı girişimlere baktığımız zaman Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komiseri'nin e, meseleyi artık bir etnik temizlik olarak adlandırmaya başladığını görüyoruz. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin çok ciddi çağrıları var. Ancak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden meseleyle ilgili sadece e, kaygı e, bildiren bir açıklama çıkıyor ve bu açıklamanın da siyasi olarak, aksiyon olarak atılacak başka bir adımı yok. Dolayısıyla mevcut bu şekliyle Birleşmiş Milletler Myanmar'daki bir krizi çözemezken daha sonra ortaya çıkabilecek insani krizler, uluslararası krizler, uluslararası çatışmalarda hem e, bu çatışmaları önleyici hem çatışmaları bir şekilde çözücü rol oynaması imkansız görünüyor. Dolayısıyla Türkiye'nin aslında bugün dillendirdiği bu kaygıları dünyadaki birçok ülke zaman zaman dile getiriyor. Ama Türkiye bunu Brezilya zamanında dile getirdi, Hindistan dile getirdi, zamanında Nijerya dile getirdi. Ancak Türkiye bu konuda daha tutarlı olarak e, bu politikayı devam ettirmeyi e, öngörüyor ve yarın yapılacak konuşmada da büyük bir kısmında bence Cumhurbaşkanı e, bu meseleye yeniden değinecek.
Aslında Türkiye söz değil icraat bekliyor uluslararası toplumdan. Sahada biraz daha eylem bekliyor. Türkiye'nin çabalarıyla Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde konu birkaç haftadır ele alınıyor ve açıklamaların tonu da aslında biraz Türkiye'nin dikkat etmeye istediği, dikkati çekmek istediği noktaya doğru evrilmiş durumda. Mesela Tillerson'ın birkaç gün önce açıklaması vardı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı'nın Müslümanlara yönelik şiddet kabul edilemez dedi. Yarınki konuşmasından sonra uluslararası toplumun biraz daha hareketleneceğini söyleyebilir miyiz ya da bu konudaki beklentilerimiz neler? Sizin görüşünüz neler?
Yani Mevcut aslında mevcut bu sistemde Arakan'da sadece yaşananlar bunu gören her ülkeyi biraz korkutuyor aslında. Çünkü e, uluslararası krizlerin, yani bu sadece çatışmalardan dolayı oluşan kriz değil. Aynı zamanda doğal afetler, aynı zamanda uluslararası sorunlar, diplomatik meseleler. Bunlara baktığında ülkeler e, bunun bir şekilde çatışmaya yükselmeden, çatışmaya eskale etmeden nasıl çözülebileceğini düşünüyorlar. Ve e, hani dedik tamam, Birleşmiş Milletler çok anlamsızlaşıyor bazen ama mevcut kurum bu, mevcut örgüt bu ve bu örgütü nasıl yeniden şekillendireceği konusunda bazı soru, sorular var. Ve Türkiye'nin bu konudaki girişimi aslında önemli bir adım ve bana göre de e, ses getirebilecek bir adım. Çünkü artık bunun bir ihtiyaç olduğunu herkes biliyor. E, ancak zaman aksiyon zamanı, bir şekilde de e, bunu e, değiştirmek gerekiyor, düzeltmek gerekiyor.
Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarından önemli bir kısmını da e, Suriye oluşturacak. E, Suriye'de insani e, drama tekrar vurgu yapmasını bekliyoruz ama Suriye bir e, satranç tahtası haline almış durumda. Amerika Birleşik Devletleri, işte Rusya, İran vesaire pek çok güç var. E, yarınki konuşmadan sonra e, uluslararası toplumun bu konuda e, biraz daha artık e, insani bakmasını bekleyebilir miyiz?
Yani Türkiye bunu yıllardır dillendiriyor, yıllardır ifade ediyor. Bu uluslararası vicdanı da yaralayan bir şey aslında. Kamuoylarını da yaralayan bir şey. Mevcut durumun kimsenin hoşuna gitmediği, en azından toplumsal olarak kimsenin hoşuna gitmediği belli. Ancak burada Türkiye'nin bu çağrıları artık e, hükümetlere değil, e, uluslararası topluma. Bir şekilde uluslararası toplumun kendi hükümetlerini, devletlerini harekete geçirerek bir e, bu dramı durduracak bir adım atmasına, bir trajediyi durdurmasına. Yani Türkiye bundan e, altı sene oldu. üç buçuk milyondan fazla Suriyeli e, mülteciyi kabul etti. Sınırlarında bir şekilde e, bunların güvenliğini sağlıyor, yaşam, yaşam alanı sağlıyor ve bunu e, Türkiye kendisinden başka hiçbir ülkede göremedi. Yani Birleşmiş Milletler'de e, şu an bu konuda konuşabilecek en yetkili ülke ve en meşru ülke Türkiye. Ve bu konudaki açıklamaları da dinlenecektir. Çünkü özellikle hani Avrupa Birliği ile mülteci krizi yaşandığı dönemde şunu gördük. E, bu ülkelerin Avrupa Birliği olarak çözme gibi bir e, isteği de yok, yetisi de görünmüyor. Dolayısıyla Türkiye'nin burada anahtar rol oynadığını görüyoruz ve Türkiye'nin bu konudaki açıklamaları oldukça önemli olacak.